Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Çok kısa bir zamanım var. Ee, e, beş on geçeye kadar bir zamanım var. Çabuk olmalıyım. Başlayalım. Eski Brawl Stars. O bayağı eskiymiş lan. Şarkı çok güzelmiş ya. Oo! Artı on sekiz bir de. Hayır.
Biz YouTuber'lara abi Ömer Faruk ya. Bilmiyorum. Allah senin bildiği gibi yapsın ya, sal maçı sal, aynen bak sal maçı. Sal maçı aga, sal maçı. Allah senin bildiği gibi yapsın, bir daha sal basıyor ya. Git aga git, git buradan git.
Bu ne abi? Öldü diye çıldıran R D Lorenzo. Like atana ben çıkıyorum. Abone olana ben çıkıyorum. O abone olayım da sıfır çıksın ya. Sıfır çıksın ya. Yorum yapana ben çıkıyorum. Mod. Mortis'im var. Söylemedim mi? Hayır. Oha.
Arkadaşlar biz sizden habersiz açmıştık. Özür dileriz. Basıyoruz, ne çıkacak? Ben, hayır, dur ben basayım. Bir, iki, üç.
Poco.
Bok çıktı mı?
Sen benim değerli zamanımı nasıl çalarsın?
<laughs> Bazen de böyle oluyor.
Hadsiz!
Evet. Aa evet, bu dolap oldu bilir. Ne çekti bu, bu dolap? Ama kırıldı en sonunda. Neyse, Y B J videoları. Gece evde yalnızım. Gelen Kübra teyzeymiş. beş dakika sonra annem arar. Annem, Kübra teyze vefat etti.
Bu araba bunlara çarpmak üzere. Ne yaparsın?
Ruhudur o zaman.
Buldum baba. Aferin be oğlum. Hepsini kurtaracaksın.
Oh no. Oh no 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 no. İşte bu. Brawl Stars hepsini yener oğlum. Adam olun. Misafirler. Aa, aa, aa. Oha. Mezardakinden. Aynen insanlar geçiyor bak. Bu daha farklı olmuş.
Diyorsun ya, hiç kimseyi sevmedim seni tanıyana kadar.
İyi olmuş.
Ulan ben seni tanıyana kadar bırak bir kadını sevmeyi, kedi bile sevmedim.
Ne yapak El Primo şimdi? Ne yapabiliriz? Bu ne? Biliyoruz ya bunu.
Onu ben de yaptım. Evet. Bak virüs bitecek.
Bak virüs bitecek.
Evet.
Okullar açılacak.
Geri.
Sevenler buluşacak. Hatta küsler bile barışacak.
Senin.
Ama tek bir sıkıntı var.
Neymiş o?
O bana asla geri gelmeyecek.
Abi virüse aşık mısın lan sen? Evet, top oynuyoruz. Aha, öldü hepsi. Yakıyoruz arkadaşlar. Kurova. Oha lan.
Dinleyen herkese fikrini sorsa. Biliyorum atmosferini bir defterime defterime bulan çekip peki kontateist mi Müslüman mı? Ne ateist ama ben agnostik.
Bu ne acaba, anlamadım.
Kızımın peşini bırakman için on bin teklif ediyorum. Benim aşkımı parayla satın alamazsın. Demek öyle. elli bin. Onu ne kadar sevdiğimi anlamıyorsun. Eğer bunu anlamış... Dolar cinsinden bu arada. Dolar mı? Evet. Abi baştan söylesene ya.
Oha lan dur. Oha lan, dolar lan dolar oğlum, elli bin dolar şu anda dolar dokuz lira lan, sekiz lira.
Çok net söylüyorum bunu. Bir daha da. Eğer birisi seni sırtından bıçaklarsa ilk fırsatta bir daha yapar.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir
Low çekilişi on, on kişiye low çekilişi. Low mu da ne? Para niye yok logo? Aga be.
Ama şu mutfağın şeyinden şey taksın, takabiliyorsa bunu.
Aga be. Aa. Bugün arkadaşlar bol video gelecek bu arada, haberiniz olsun.
Ve arkadaşlar efsanevimiz geliyor.
Bayağı ama.
Spike. Yok, Spike verme. Aa, Crow. Olabilir olabilir. Crow. Let's go.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Harbiden o Spike çok güzel ya. Spike'ı çok seviyorum. İşte oyundaki en sevdiğim karakter Spike ve Spike'ı çok beğenirim. O bunu istiyor. Ben de ben de vereceğim. O geri döndü. Yani bana ihtiyacı var. O bunu istiyor. Ben de vereceğim. O Geo geri döndü. Bana ihtiyacı var. Oğlum bu ne ya? Impostor. O. Crewmate, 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 crewmate. Hepsini öldüreceğim. Çok iyi. Oo! Şunu hiç yapamıyorum abi. Herkesten ol olmuyor ya.
Dünya çapında herhangi bir espor takımında oynuyor musun?
Hayır.
Hadi ya, seni niye almıyorlar abi?
Çünkü gerizekalılar.
Ben
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Bir anda P S G kadrosu dezavantajlı durumdan avantajlı
İyi.
Oy şöyle.
konuma doğru kendini taşımayı başardı.
Oho.
Side'dan gayet iyi bir balon. Ne kadar iyi bir balon. Bir balon daha geldi. Harika oynuyorlar bu arada. Gaptes içini birden kesmeyi başardılar. Ne kadar iyi bir oyun geliyor. Ne kadar iyi bir oyun geliyor P S G Paris.
Aynen abi, ben bu finali izledim, çok iyiydi ya final. Vallahi çok iyi. Niye sevinmiyorsun oğlum, bu kral? Allah. Abi ben Dünya Şampiyonası'nda çok iyi maçlar vardı. Hassiktir lan. Videoma Berat Orkun yoktur.
Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Aha, Berat Orkun geldi.
Aşkım.
Aşkım.
Bir tanem.
Bir tanem.
Hayatım.
Hayatım.
Ee, sevgilim.
Ee, sevgilim.
Hayır.
Oha! <laughs> Çok iyiydi lan. Alın. Oh yeah.
Lights, camera, action.
Oh yeah. Oh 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 yeah. Ulti. Vay iyi. Karşı kar karşıya eski sevgilim gelmiştir. Oh. Oha! Baba pro. Bu ne abi?
So no, I don't want your number, no.
Piper'a hayır.
I don't wanna give you mine, and I don't wanna meet you.
Kesin en sona Ejder gelecek, Ejder'i kabul edecek bak.
Yes, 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 yes,
Puh. Tamam, Mortis aldattı.
So no, I don't want your number, no.
Ha, fotoğrafı tamamlıyor.
I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you.
Anladım.
yes, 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 yes.
TikTok, TikTok'ta izlerim.
Oha lan ben de yapmalıyım.
Oğlum ben de yapmalıyım.
Bu arada arkadaşlar bu TikTok çok yeni çıktı yani. Başka bir TikTok e,
Çok güzel oldu, kalp atar mısın?
atmıyorum ben. Oha.
Mercimek.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil?
Hiçbir şey anlamadım abi. Fasulye pilav. Öldürsene.
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't.
Senin gizemli gözlerine baktığımda başka her şeyi unutuyorum. Sen benim dünyamı gün ışığı ve gök kuşaklarıyla doldurdun.
İyiymiş ha. Ölmeyecek abi, biliyoruz bunu ya. Ha, ö- Aa, öldü.
Yıldırım sonucu ölürse kill Azrail'e mi gider, Mikail'e mi gider?
Yıldırım.
Öyle olmuyor. Mikail'e asist, Azrail'e kill gider. Ama o an Azrail'i düşünemiyorum böyle. Mikail'le anlaşmışlar, tamam mı? Vur!
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you.
Yes! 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 Yes!
Yes yes.
Seni çok seviyorum.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme gel. Aylardan tekim, yine ben tekim.
Dan Ekim. Oo.
Ben
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sürem zaten az kaldı. Hepinizi seviyorum. Güle güle, bay bay.